Anlatacağım olay Türkiye'de yaşanmış ve daha sonra sinema filmine çevrilmiştir. Oğlum Murat'ın başına gelen olayların kimsenin başına gelmesini istemem. iki bin üç yılında İstanbul Üniversitesi'ni kazanarak Ankara'dan İstanbul'a gitti. Bir süre pansiyonda kaldı ve daha sonra bir ev tutmak istediğini söyledi. Okulun girişindeki ev ilanlarını gördü ve üniversitede tanıştığı iki arkadaşıyla uygun bir ev bulmuşlar ve üstelik fiyatı da gayet uygun ve bu evde yaşamaya başladıktan sonra hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Bundan sonra olanları Murat'ın günlüğüne yazdıklarından anlatacağım. Günlükten notlar. Tarih on yedi Ekim iki bin üç. Kemal ve Tuna'yla sonunda kirası uygun olan bir eve taşındık. doksan yıllık bir ev olmasına rağmen ve birçok kez tadilat geçirmesine rağmen ev hala iyi durumda. Fakat evde bir gariplik var. Ev sahibi odanın birinin kilitli olduğunu söyledi. Ailenin özel eşyaları bu odada bulunuyor ve asla o odaya dokunmayın dedi. Biz de kabul ettik. Günlükten notlar, tarih beş Kasım iki bin üç. Allah'ım, bugüne korkunç bir şekilde uyandık. Tuna'nın bağırması nedeniyle Kemal ve ben yataklarımızdan fırlayarak uyandık. Uyandığımızda evde korkunç bir manzara vardı. Bütün eşyalar ve kıyafetler dağılmış. Muhtemelen eve hırsız girmişti. Ev darmadağın olmuştu, odalarımız, salon, her yer iyice araştırılmış. Muhtemelen hırsız bir şey bulamayınca sinirlenmiş ve evi dağıtmıştı. Fakat polisi çağırdığımızda evde hiçbir zorlanma olmadığını tespit etti. Ne kapıda veya pencerede polisler herhangi bir parmak izi bulamadı. Muhtemelen hırsızlar çok profesyoneldi ve kapıyı da çok kolay bir şekilde açmasını biliyorlardı. Bu olay benim canımı sıkmaya başladı. Üçümüzden biri uyansaydı ve o anda hırsızlarla karşılaşsaydık ne olurdu bilmiyorum. Günlükten notlar, tarih yirmi dokuz Kasım iki bin üç. Allah'ım, neler oluyor, delireceğim. Sabah uyandığımızda yine aynı durumla karşı karşıya kaldık. Ev yine talan edilmiş, her yer dağılmış, sanki bir şey arıyorlarmış gibiydi. Üçümüzün de ağzını bıçak açmıyordu. Masalar, sandalyeler ters çevrilip o şekilde bırakılmış. Galiba burada yaşayan mahalle sakinleri öğrencileri istemiyor ya da. Murat günlüğünün bu kısmına üç nokta bırakmış ve daha sonraki günlerde günlüğe şöyle yazmaya devam ediyor. Dış kapının kilidini değiştirdik. Kemal, ben ve Tuna aynı odada kalacağız ve böylece kendimizi daha güvende hissedeceğiz. Günlükten notlar.
Tarih on dört Aralık iki bin üç. Allah'ım, gerçekten çıldırmak üzereyim. Gece aynı odada kaldığımız pencerenin camı kırıldı ve üzerimize cam parçaları geldi. Korkunç bir şekilde uyandık. Dışarıda kimse yoktu ve öğrendiğimiz bilgilere göre bu mahallede yaşayan insanların çoğunluğu yaşlıydı. Sabah ev sahibiyle konuşmaya gittik. Olayları ev sahibimiz olan Sedat abiye teker teker anlattık. O da bize eski kiracıların da aynı durumu yaşadığını, bu yüzden bu evin kirasının bu kadar ucuz olduğunu söyledi. Ev sahibi Sedat abi bize endişe etmeyin dedi bu olayların geçeceğini, eski kiracılar da korkardı. Fakat belli bir süre sonra bu durumlar geçerdi dedi. Ama yine de taşınmayı tercih ediyorlardı dedi. Günlükten notlar, tarih üç Ocak iki bin dört. Arkadaşlarımla kaldığımız aynı odada sohbet ediyorduk ve daha sonra uykuya daldık. Fakat bir gece yarısı içeriden tıkırtılar gelmeye başladı. Hemen Kemal ve Tuna'yı uyandırdım. Onlara sessiz olmalarını söyledim. Muhtemelen defalarca evimize gelen penceremizi kıran kişilerin şu an içeride olduğunu söyledim. Üçümüz de elimize kendimizi koruyacak bir şeyler aldıktan sonra salona doğru ilerledik. Fakat salonda veya diğer odalarda hiç kimse yoktu. Bu nasıl olabilirdi? Ve bu sesin kaynağının ev sahibinin girmeyin dediği odadan geldiğini fark ettik. Bu kapıyı açmalıydık ve orada ne olduğunu görmemiz gerekiyordu. Çünkü ben artık çıldıracaktım ama hiçbirimizde anahtar yoktu ve bu kapıyı kırmayı düşünüyordum. Ve sonunda Kemal ve ben beraber kapıya yüklendik ve kapının kilidini kırdık ve nihayet içeri girdik. Allah'ım, oda bomboştu. Hiçbir şey yoktu. Sadece bir sandalye ve bu sandalyenin üstünde kanlı bir üniforma vardı. Sabah olur olmaz hemen Sedat abinin yanına gittik ve durumu teker teker anlattık. Ve Sedat abi bize her şeyi itiraf etti. O üniformanın Çanakkale'de şehit olmuş bir askere ait olduğunu söyledi. Daha önce bu evin altında bir yatır vardı. Fakat dedesi o yatırı yıkıp üzerine ev yapmıştı. Tıpkı sizin yaşadığınızı dedem de yaşamıştı. Ve o evde bir gün bile kalmaya cesaret edememişti. Bu üniformayı yatırın altında bulmuştu ve kanlı bir şekilde. İşte bu yüzden o odayı kilitleyip kimsenin girmesine asla izin vermemişti. Sedat abi o evde bize günah işleyip işlemediğimizi sormuştu. Kemal ve ben birbirimize baktık. Çünkü ikimiz de kız arkadaşlarımızla burada biraz eğlenceli zamanlar geçirmiştik. Yani biz şehidi rahatsız etmiştik. O yüzden bu olaylar başımıza geliyordu. Bu durumları anlamaya çalışırken eve geri döndük. İçeri girdiğimizde dehşete kapıldık. Çünkü sandalyedeki üniforma salonun ortasındaydı. Oraya nasıl gelebilirdi?
Bu imkansız. Mehmet ve Tuna korkudan ağlamaya başladı. Benim de yüzüm bembeyaz olmuştu. Günlükten notlar. Tarih on dokuz Ocak iki bin dört. Belki biz kendimizi düzeltirsek bu olaylar sona erer diye düşündük. Ve arkadaşlarımızla beraber namaz kılmaya, cuma namazına gitmeye başladık. Uzun zaman sonra ilk defa camiye geliyordum. Camiden çıktıktan sonra Cemil abinin tanıştırmak istediği birisi vardı. İsmi Hacı Mustafa. İlginç biriydi. Bize günahların işlendiği yerlerde bazı ruhların rahatsız olacağını ve bu yüzden insanların başına musibet geldiğini falan söylüyordu. Ve sizi o şehit uyarmış, onu rahatsız ettiniz. Aslında şanslısınız ki başınıza bir şey gelmedi dedi. Dün de kız arkadaşımla ilişkimi bitirdim. Hacı Mustafa'nın sohbetlerine gidiyordum. Bu tarihten sonra günlüğe not yazılmamış, Murat'ın tavırlarından şüphelenen kız arkadaşı durumu babasına bildirmiş ve babası geri kalan olayı şöyle anlatıyor. Okullar bitmek üzereydi ve Murat'ı Ankara'ya çağırdım. Kafası karışık gibiydi. Biraz bizimle vakit geçirirse kendini daha rahat ve huzurlu hisseder diye düşünüyordum. Fakat hiç de öyle olmadı. Odasından hiç çıkmıyor, kimden aldığını bilmediğim kitapları okuyor ve bize sürekli günahkarsınız diyordu. Ve daha sonra tekrar İstanbul'a gitti. Tarihten notlar. iki Eylül iki bin dört. Bugün sokakta İncil dağıtan birini gördüm ve onu patakladım. İncilleri alıp yırtmıştım ve ilk cihadımı gerçekleştirdim. Buna izin veremezdim. Polis beni birkaç saat nezarette tuttuktan sonra serbest bıraktı. Allah'ım, üç gündür şehidin üniforması duvarda asılı bir halde duruyordu. Bunu Kemal ve Tuna yapamazdı çünkü onlar hala memleketlerindeydi. Kafayı yiyecek gibi oluyorum peki, ne yapmalıyım? Ne? Bunlar Murat'ın günlüğüne yazdığı son sözlerdi ve ondan uzun süre haber alamadık. Ev arkadaşlarına sorduğumuzda bir süre kafasını dinlemek için tatile gittiğini söylediler. Beklemeye başladık ve bir sabah kahvaltı yaparken eşimin çığlıklarıyla. Şok oldum çünkü televizyonda Murat'ın resmi vardı. Bir halk otobüsünde kendini patlatmış ve yirmi kişinin ölümüne sebep olmuştu. Bu nasıl olabilirdi benim oğlum? Benim yetiştirdiğim oğlum bir karıncayı bile incitmezdi. Daha biz olayın şokunu yaşarken polisler geldi. Biz de polislere ev arkadaşlarından, ev sahibinden ve Hacı Mustafa hakkında bilgileri verdik ve bir iki hafta sonra öğrendiklerimiz karşısında şok olduk. Çünkü ne Tuna, ne Kemal, ne ev sahibi Sedat, ne de o Hacı Mustafa Hiçbiri gerçek değildi. Girdap adı verilen bir örgütün üyeleriydi ve oğlumu bu tuzağa çekmişlerdi. Şehit üniformaları, camın kırılması, evin talan edilmesi hepsi birer oyundu. Murat'ın aklını karıştırarak örgüte yakınlaşmasını sağladılar ve böylece onun böyle bir olay yapmasını kolaylaştırdılar. O evde uzun zamandır kayıp olan yaşlı bir kadına ait olduğu ortaya çıktı. Hepsi bu örgütün bir oyunuydu. iki bin sekiz yılında çekilen Girdap isimli sinema filmi bu olayı ele alıyor. Siz, siz olun. Tanımadığınız veya beraber ev kiralayıp yaşadığınız insanlara güvenmeyin.